Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Çiçekleri sayıyor.
Çiçekleri mi sulamak istiyorsun?
Evet, bir de bunu.
Biraz daha dök ama onlara. Biraz daha dök anne. Biraz da bunlara dök. Buralara da. Baksana çok güzel çiçekler var burada. Onlara güzel şeyler söylememiz lazım değil mi anneciğim?
Evet.
Güzelce büyüsünler diye. Değil mi? Aferin oğlum. Dur. Ben de biraz yardım edeyim buna. Birazcık daha dökelim.
Olmaz yardım etme.
Heh.
Olmaz anne yardım etme çakırsın.
Sen, sen kendi başına yapabiliyor musun?
Evet.
Tamam. Aferin oğluma.
Bir de kedileriyle.
Ay kedinin suyu var annem. Sen kedilere karışma. Ay burada ne güzel kedicikler var.
Evet, yavruları da.
Evet.
Ah, anne yavru.
Ay yavrularına bak Ayaz. Ay. Anneleri onları temizliyor.
Değil mi?
Değil mi Ayaz?
Evet.
Aa, gel.
Hadi.
Buralara döktün mü buralara? Bak bak gel gel. Aslan burada buna dökmemişiz gel. Bak şuradakine dök. Evet. Aferin benim oğluma ya.
Bunlar da.
Evet.
Anne bunlar yeniyor mu?
Evet onlar yeniyor ama şu an kurudu onlar. Birazcık şu ağacın köküne de verir misin?
Ay şuna şuna. Bu.
Hayır oraya oradan verilmez aşkım. Kökü burada.
Bu.
Bak evet buraya vermen lazım. Evet birazcık şu küçücüğe versene Ayaz Aslan. Şu küçücük baksana kaktüse ver. Evet. Evet biraz da şuna verelim.
Yani bu.
Evet.
Oo, çiçeklere bak.
Çok güzel. Biz bugün çiçek sulama aktivitemizi bitirdik değil mi annem?
Evet.
Çiçeklerimiz çok güzel büyüdüler. Çiçek açtılar. Buralarda da bir sürü çiçeklerimiz var.
Evet, değil mi?
Evet.
Birazcık top.